Merhabalar çocuklar. Ben ve çevrem konusunu işlemeye devam ediyoruz. Ee, bu bölümde Fen Bilimleri dersinin bu bölümünde çevre nedir? Doğal, yapay çevre nedir? Doğal ve ç-, e, yapay çevre arasındaki farklar nedir? Şimdiye kadar bu konuları gördük. Ee, şimdi ise doğal çevre neden bizim için önemli, nasıl koruyabiliriz, nelere dikkat edeceğiz? Onları sizinle birlikte konuşacağız. Zaten, e, Türkçe dersinde de hatırlarsanız, e, doğayı nasıl koruyabilirizle ilgili konuşmuştuk sizinle. E, bununla ilgili bir parça işlemiştik. E, Fen bilimleri dersinde de, e, buna yönelik şimdi bir çalışma yapacağız hep birlikte. Ee, çocuklar, doğal çevre nasıl korunabilir? Şimdi doğal çevre neydi? Önce bir onu düşünelim. Doğal çevre, e, bizim için insan eli değmeden doğanın kendisi tarafından oluşmuş, e, bölümlerdi. Yeryüzündeki bölümlerdi. E, Doğal çevre oluşurken insanların bir etkisi yok ama doğal çevrenin devamında sağlıklı bir şekilde ona zarar, e, verilmeden devamında, e, en büyük pay sahibi olan canlılar insanlar. Biz diğer canlılara göre çevreyi çok çok daha fazla etkiliyoruz, e, ve, e, çoğunlukla da olumsuz olarak etkiliyoruz. Ne yapıyoruz? Yapay çevre alanları oluşturmak için şehirler kurmak, yollar yapmak, binalar yapmak için doğal çevreye zarar veriyoruz. Ee, doğru uygulamalar neler? Doğru yapmamız gereken şeyler neler? Onları konuşacağız şimdi. İlk önce yapacağımız şey, yapabileceğimiz en doğru şey yakın çevremizin ağaçlandırılması. Doğal çevreye en büyük katkıyı böyle verebiliriz. Bahçemize ağaç dikebiliriz, okulumuzu ağaçlandırabiliriz, olan ağaçlara zarar vermeyebiliriz ve doğal kaynakların artışına bu sayede yardımcı olabiliriz. Piknik alanlarının, ormanların doğru şekilde kullanılması da, ağaçlara zarar verilmeden kullanılması da, e, bu anlamda çok önemli. Bunun dışında neye dikkat edebiliriz? İkinci olarak insanların bazı faaliyetleri bitki ve hayvanların yaşam alanlarına zarar veriyor ve bu nedenle birçok bitki ve hayvan yok olmakla karşı karşıya.
Şimdi bunlardan bir örnek var e, kitabımızda. Vaşaklar e, yanlış avlanma, yani onların e, çok fazla sayıda öldürülmesi ve yaşam alanlarının insanlar tarafından işgal edilmesi nedeniyle artık çok az sayıdalar. Yeryüzündeki sayıları çok azalmış. İşte bundan başka çita, yaban kedisi, panda, Akdeniz foku, kızıl keyik, kızıl geyik gibi hayvanlar yine e, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bulunmakta. Bu yüzden onların e, yaşadığı alanları e, daha e, insanların ulaşamadığı yerlerde tutmak, oralara zarar vermemek, insanların bu hayvanları avlanmalarını engellemek gibi çalışmalar onları koruyacaktır. Başka ne yapabiliriz doğal çevreyi korumak için? Suya, toprağa, havaya karışan zararlı maddeler yine kirlilik meydana getiriyor. Otomobillerde kullanılan yakıtlar havayı, çöplerde toprağı ve suyu kirletiyor. Bakın burada bir kumsal sahil kenarı görüyoruz resimde ve ne kadar üzücü. Böyle bir görüntü aslında tertemiz bir sahil, tertemiz bir su olsa ve orada insanlar vakit geçirse ne güzel olur. Ama vakit geçiren bazı insanların işte atıklarını orada bırakması sebebiyle e, aslında bir nebze de olsa kendimize de zarar veriyoruz, doğaya da zarar veriyoruz. Seyahatlerimizde araba ya da uçak yerine treni tercih edebiliriz. Çünkü trenler daha az kirliliğe neden olur. Çocuklar, e, ulaşımda kullandığımız araçlar işte egzoz borularıyla havayı kirletiyor. Bu nedenle e, tren kullanmak ki bizim yaşadığımız bölgede yok ama burada da okulumuza gideceğimiz yakın yerlere yürümek, bisiklet kullanmak ya da toplu taşımayı kullanmak hava kirliliğini önlemek açısından daha faydalı olacaktır. Bunun dışında ne yapabiliriz? Birazdan söyleyeceğiz. Ee, otomobillerin egzoz muayenelerinin düzenli şekilde yapılması da yine havanın e, kirlenmesini engelleyecektir tabii ki. Bizim çok dikkat ettiğimiz sınıfta e, bir maddeye geldik şimdi. Geri dönüşümü önemsemeli ve çöplerin ayrıştırılmasına katkıda sağlamalıyız.
Çocuklar, burada biz sınıfımızda kağıdı işte ayrı bir yere koyuyoruz, plastik kapakları ayrıştırıyoruz. Ama bunu bütün hayatımıza yansıtmak gerekir. Okullarda, iş yerlerinde, apartmanlarınızın önünde çeşitli geri dönüşüm kutuları var. Atıklarınızı işte kağıt, cam, plastik olanları, pilleri ayrıştırıp bu kutulara koyarsanız çevrenin kirlenmesini de engellemiş oluruz. Ee, Piller özellikle bu anlamda çok tehlikeli çünkü içlerinde e, zararlı, toprağı kirletecek zararlı maddeler var. Toprağın kirlenmesi peki neye sebep olur? Tabii ki o toprakta yetiştirdiğimiz bitkilerin, ağaçların, e, meyve ve sebzelerin e, doğru şekilde yetişmesini engelleyecektir. Toprakların verimli olmasını engelleyecektir. Bu yüzden pillerin e, atık pil kutularında toplanarak geri dönüşüme gönderilmesi en sağlıklı olan. Ne yapabiliriz? Evinizde cam bir kavanozun içinde buzdolabında tutabilirsiniz biten pilleri. Daha sonra da o kavanoz dolduğunda atık pil kutusuna götürüp bırakabilirsiniz. En son resmimizde ise lütfen dökmeyin yazan bir afiş görüyoruz. Bu afiş atık yağlarla ilgili. Evimizde oluşan atık yağlar lavaboya döküldüğünde kanalizasyona karışır ve suları kirletir. Bu yüzden atık yağları biriktirmeliyiz ve onları da yine biriktirip toplayan işletmelere ulaştırmalıyız. Bir başka maddeye geldik. Alışverişlerde naylon poşet yerine bez poşet kullanmak. Bu tabii ki çok önemli. Artık bizim ülkece e, dikkat ettiğimiz bir şey. Ne yapıyoruz? Marketlerde, mağazalarda e, naylon poşet kullanmak yerine bez poşet kullanmayı tercih ediyoruz sıklıkla. Yanımızda bir çanta taşıyıp bütün aldığımız malzemeleri ona koyuyoruz. Çünkü bu poşetler, naylon poşetler doğada uzun yıllar parçalanmadığı için hem toprağı hem de suları, denizleri kirletiyor. Ormanlık alanlarda e, ve piknik bölgelerinde söndürülmeyen ateşler yine ormanlarımıza, ağaçlara zarar veriyor. Burada resmini de görüyorsunuz. Piknik alanında biriken çöpler var. E, bu çöpler de yine doğayı, ormanları, doğal çevreyi kirleten davranışlar. Araba egzozlarından çıkan dumanlar havayı kirletir demiştik. Bunu da yine egzoz muayenelerini yaparak gerekli önlemleri almamız gerekiyor. Çocuklar, bu davranışlar aslında hepimizin bildiği, bazılarımızın çok dikkat ettiği davranışlar. Hepimiz dikkatli olup buna özen göstermeyenleri uyararak da doğal çevreyi koruyabiliriz. Çünkü doğal çevrenin zarar görmesinden en fazla etkilenecek olan canlılar biz insanlar oluyoruz. Şimdi geldik ikinci bölüm değerlendirme çalışmalarına. Sizinle birlikte bu değerlendirme çalışmalarını e, yapalım bakalım. E, hepinizin önünde kitabının açık olduğunu düşünüyorum. Sayfa yüz yetmişte aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. bir. Yapay çevreye ait görsellerin bulunduğu kutucukları işaretleyin. Şimdi doğal çevreyi konuştuk sizinle birlikte. Ee, doğal çevrenin tam tersi yapay çevre ise insanlar tarafından oluşturulmuş yaşam alanlarıydı. Eğer bir alanı, bir yeri insanlar yapıyorsa buna yapay çevre diyorduk. Şimdi koskocaman çayırları, bağları, ormanları yapabilir miyiz? Hayır. Çayır doğal çevreye örnektir. Devam ediyorum. Şehir, bu binaları evet, insanlar yapmıştır tabii ki. Şehirler yapay çevreye örnektir. Çöller doğal çevre, oyun parkları yapay çevre tabii. Hatta hayat bilgisine de değinelim. Belediyelerin görevi değil mi bunları yapmak? Ormanlar doğal çevre, hastaneler ise yapay çevreye örnektir. Geldik ikinci bölüme. Doğal e, ülkemizde bulunan doğal anıt ve milli parklara üçer örnek diyor. Çocuklar, doğal anıt dediğimiz şey e, kitabınızda da sayfa yüz altmış üçte anlatılmış. E, doğanın parçası olan, insan eli değmeden oluşmuş yeryüzü şekilleri. Yani doğal çevrenin içerisindeki anıtlar e, bizim için bu kapsama giriyor. Peki nedir bunlar? E, peri bacaları, doğal e, çevrede oluşan doğal anıtlar ne olmuş? Yıllar yıllar boyunca volkanik kayaları yağmurlar, rüzgarlar aşındırmış ve sonucunda Peri bacaları oluşmuş. Başka Pamukkale travertenleri, bunlar da kaynak sularla e, oluşan e, yerler. Van Gölü. Üçüncü bir örnekte ne verebiliriz? Buraya Pamukkale'yi yazalım. Siz de aklınıza gelen yerlerden yazabilirsiniz. İnternetten arış, araştırabilirsiniz. Mesela dördüncü bir örnek vereyim. Damlataş Mağarası. Doğal anıtlar. Milli park dediklerimiz ise e, bu doğal çevrede olan yerlerde, doğal çevrenin parçası olan alanlarda canlıların doğal yaşam alanı olan ve orada yaşayan canlıların, bitkilerin, hayvanların koruma altına alındığı yerlerdir. Nereler olabilir? Yedi Göller, Nemrut Dağı, Saklıkent, aklıma gelen. Yine kitabınızda da resmi vardı. Kaçkar Dağları. Çocuklar, bunlarla ilgili araştırma yapabilirsiniz. Hatta eminim bazılarınız gitmiş de olabilir bu alanlara. Ee, doğal anıtlar, peri bacaları, Van Gölü, Pamukkale örneklerini verdik. Milli parklara ise Yedi Göller, Nemrut Dağı, Saklıkent, Kaçkar Dağı, yine Göreme Tarihi Milli Parkı da Kapadokya'da milli parklar içerisine giriyor. Geldik üçüncü bölüme. Doğal çevre ve yapay çevre arasındaki farklar nelerdir? Çocuklar, buraya ilk önce yazacağımız şey tabii ki doğal çevre insan etkisi olmadan, yapay çevre ise insanlar tarafından oluşturulmuştur. Doğal çevrede insan etkisi yok. Ben böyle yazıyorum. Tabii siz tek cümle, tam cümle halinde yazacaksınız. Yapay çevre ise İnsan tarafından yapılmış. Başka ne diyebiliriz? Doğal çevre uzun yıllar sonunda oluşuyor. Burada dediğim gibi biraz önce söylemiştim, peri bacaları uzun uzun yıllar boyunca yağmurlar yağmış yağmış, rüzgarlar esmiş, fırtınalar olmuş, o kayalar aşınmış ve peri bacaları oluşmuş. Ama yapay çevre çok kısa sürede oluşturulabilir. Şöyle düşünün, işte burada bir apartmanı belki iki üç ay gibi bir zamanda yapıyorlar. Ama doğal çevrede oluşan ormanların, akarsuların, göllerin, e, çok, mağaraların çok kısa sürede oluşması mümkün değil. Buraya birinci olarak insan etkisi doğal çevrede yok. Yapay çevre insanlar tarafından oluşturuluyor. İkinci olarak da yapay çevre kısa zamanda oluşuyor ama doğal çevrenin oluşması için uzun yılların geçmesi gerekiyor diyebiliriz. Dördüncü soruya geldik. Doğal çevreyi korumaya yönelik davranışların verildiği kutucuklara tik işareti atınız. Şimdi bu e, videoda da anlattığım şeylere dikkat edeceğiz burada. Alışverişte bez torba kullanmak. Etkili mi? Evet, tabii ki naylon yerine bezi artık tercih edeceğiz. Tükenmiş pilleri çöpe atmak. Hayır. Çöpe atmak diyor. Ne yapacağız? Atık kutusu. Atık kutusuna atacağız. Bu doğru bir davranış olmaz. Okul bahçesine ağaç dikmek. Evet, ağaç dikmek nereye olursa olsun doğal çevreyi korumaya yönelik bir davranıştır. Şimdi B bölümüne geldik. Doğal çevreyi korumak için neler yapabileceğinizi düşününüz. Düşüncelerinizi baloncukların içinde yazınız. Hepinizden birer fikir istiyorum sizlerden. Nelere dikkat edebiliriz sizce? Doğal çevreyi korumak için neler yapılabilir? Konuştuklarımızdan buraya istediğinizi yazım kurallarına dikkat ederek yazabilirsiniz. Ve C bölümüne geldik çocuklar. Burada da yine sizin fikirlerinizi almam, e, almak istediğim iki bölüm var. Şimdi öncelikle hepinizin video bitiminde bu kısmı okuyup öğretmenin Fatma, Serpil, Kuzey ile birlikte konuştuklarını bir düşünüp sonra bu düşüncelerden hangisine katıldığınızı, Doğal çevrenin korunmasının neden önemli olduğunu ifade etmenizi istiyorum. Kendinize göre burada kendi fikrinizi e, yazacaksınız. Kendi görüşünüzü ifade edeceksiniz. Teşekkür ediyorum hepinize beni dinlediğiniz için. Görüşürüz.